Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Selamlar güzel arkadaşım, ben Mehmet Hocam. kırk dokuz günde T Y T Geometride kaldığımız yerden devam ediyoruz. Malumunuz bir hastalığımız vardı. Çok şükür tansiyonlarımız biraz normale döndü. Enerji tavan dedik, yola devam dedik. Sizlerin de dualarınızı aldık. Yeniden masanın başına aynı enerji, aynı coşkuyla geldik. Aynı benim enerjimden nasiplenen bazı arkadaşlar da yazdılar ki yorumlara. Hocam be, sizin enerjiniz yerinde olunca bizimki de yerinde oluyor. Bak duramıyorum yine yerimde. Haydi bakalım ne yapıyoruz? Anam geometri kitabım nerede? Dur, dur unutmuşum. Dur, onu almadan gelmişiz. Abi ders geometri. Ben dedim bir an matematik videosunda mıyız? Hayır. kırk dokuz günde T Y T geometride yirmi yedinci gün. Düzgün altıgen. Düzgün altıgenin gönder gelsin sorularını çözüyoruz. O zaman ne diyoruz? E gönder, gönder gelsin hocam dedim. Soruları aldım karşıma efendim. Ne var birinci soruda? Düzgün altıgenle ilgili sorular var. Altıncı soruda düzgün sekizgen sorusu var. En son orayla bağlayacağız mevzuyu ama öncesinde ben sana kısacık hatırlatmak istiyorum. Çünkü burada çözeceğin soruların tamamı şununla ilgili. Düzgün altıgenin en önemli özelliği hocam iç açısının derecesi yüz yirmi derece, dış açısının açısı altmış derece. Ve en önemlilerinden biri komşu. Daha doğrusu karşılıklı şu iki köşegeni birleştirdiğimizde burada ikizkenar bir üçgen oluşuyor. Oluşan ikizkenar üçgen otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni. E biz de bunun özelliklerini biliyoruz. A A dersek kenarlarına yüz yirminin karşısı nedir? A kök üçtür. Müthiş. Hayır hocam biz tam karşıdakini birleştireceğiz dersen aslında bak onun ispatını Sercan Hoca yapmıştı. Demişti ki buralardan do- doğruları indi. Şunların her biri A ise hocam şuranın tamamı iki A olur. Hatta yetmez dedi hocam bak madem burayı tam ortadan ikiye böldük bunların her birine ne diyeceksin? altmışar derece diyeceksin. Ha bu arada mevzu dereceden açılmışken bak bunu buradan buraya karşıya doğru çektik ya burası doksan derece burası otuz derece. Tam karşıya çektiğimizde açıortay altmışa altmış derece. Hocam altmışa altmış dereceleri yakaladıktan sonra şu ortadan itibaren bütün köşegenleri çektiğinde burada kaç tane eşkenar üçgen oluşuyordu? altı tane eşkenar üçgen oluşuyordu. Bütün mevzu o eşkenar üçgenlerde. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Biz birinci soruyla başlayalım bakalım. Ben sana bütün hatırlatmaları yaptım. Bak sadece onları kullanarak bir de doğru yerlerde doğru çizgileri çekerek. Başka hiçbir esprisi yok be ya. Yaparız. Bir kenar uzunluğu iki kök üç santim olan altıgen. Yaz abim yaz. Ne dedin bakayım? Aa yazmışlar ya bize gerek kalmadı. A K bak burası K C tam ortadan ikiye bölünmüştür diyor. K D ne kadardır diye bize sormuş. K D uzunluğu neresi onu bir renkliyle bence bir çizmekte fayda var ya. İşte K D burası yani X istiyorsun hocam. Bildiğim değerleri yerine yazayım. Şurası nedir? iki kök üçtür. Burası nedir? iki kök üçtür. Burası iki kök üçtür. Ve ben biliyorum ki şimdi sarıyla çizdiğim doğru özel bir doğrudur. Bu köşegen aslında yukarıda gösterdiğim köşegenlerden biri. Bak otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. iki kök üçün kök üç katı bana orayı verir. Kök üçler üçe dönüştü. iki kere üçten altı.
E ben bu altıyı tam ortadan ikiye bölmüşüm. üçü burada, üçü burada. Tek yapmam gereken artık şuradaki pembe üçgende mevzuyu bitirmek abi. Peki burada ne var? Dik üçgen var. Dik üçgende hipotenüs alıyorum. X kare eşittir üçün karesi artı iki kök üçün karesi. üçün karesinden dokuz. Şu ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç. üç kere dörtten on iki. Toplam ne yaptı? yirmi bir. yirmi bir x kareye eşitse x neye eşittir? Kök yirmi bire. Onun da cevabı C seçeneğidir efendim. Vurduk cevabı C. Dur bakayım ben nereye yakın duruyorum. Ondan daha fazla buraya gidemem ki. E, kamerayı birazcık çevirmem lazımmış herhalde. Ya da hiç çevirmeyelim bir saniye. Azıcık beklersin beni değil mi? Hadi bak ben böyle biraz <laughs> böyle tam ortalarda olmayı seviyorum. Böyle kenara kayınca çok hoşuma gitmiyor. Artık bütün esprisini, bütün numarasını öğrendin ha bu işin sende. Dur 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 kestim oraları. Bakayım. Vallahi oldu. Ne dersin? Heh, biraz daha geldik galiba bu tarafa. Şimdi ikinci soruyla yola devam. Bu soru belki seni zorlamış olabilir çözmeye çalıştığında. Çünkü doğru yerden çekmen gerekiyor ifadeyi ya da ek çizimi. Düzgün altıgenim var. Diklikleri zaten gördün. Verilen uzunluklar şekil üstünde olmadığı için hemen gittin yapıştırdın. iki kök üçe kök üç uzunlukları. Bunlar şekil üstünde yoktu, biz de yazdık. Haliyle düzgün altıgenin bir kenar uzunluğuna ulaştın. Dedin ki hocam üç kök üç, üç kök üç lazım olur yazalım şuraya da üç kök üç, şimdilik beklesin diğerleri. K C artı K L'yi istiyorsun. K C'ye X diyelim, K L'ye Y diyelim. Bu uzunlukları arıyorsun. Ya bunu nereden çekersen çek. Şimdi akıllara ilk belki şuradan doğru çekmek geliyor olabilir. Mesela hocam bunları birleştirelim diyeceksin. Yok abi oradan gelmiyor bu soru. Bu soru nereden geliyor? Şu oranı yakalaman lazım bak. iki kök üçe kök üç oranını senin de yakalayıp soruyu çözebilmen için çekeceğin yer çok önemli. Diyorum ki ben B F'den çekeceğim. B F'den çektiğim anda biliyorum ki şunlar birbirine dik, yetmez. K L'yi uzatacağım. Karşı taraftaki dikliği ben de sağlayacağım. Bunlar iki tane karşılıklı kenar haliyle bak şu kenar F E ile B C kenarı karşılıklı. Ben karşılıklı paralel olan bu kenarlar arasında bir dik doğru çektiğimde aynı oranda da ne yapmış olurum? Karşıyı bölmüş olurum. iki kök üç burasıysa hocam kök üç burası olur. İyice zoomla. Küçücük bir alana gireceğim şimdi. Ama idare etmeni istiyorum senden. Hatta kalemin ucunu da olabildiğince incelttim oraya girerken. Şuradaki açıları yazmak istiyorum. Bak şu açı kaç derecedir? otuz derecedir. Çünkü bu doğru da karşıya şuraya giden doğru, tamam? Hani otuz otuz yüz yirminin doğrusu. Şurası otuz, şurası altmış. altmışın karşısında kök üç var. otuzun karşısında kök üçün kök üçe bölünmüş hali. Yani bir vardır. Burayı anladın galiba. Hocam o zaman doksanın karşısında kaç vardır? Hatta artık orayı yeşille göstermekte fayda var. otuzun karşısındakinin iki katı vardır. X'in cevabını buldun iki. Harikasın.
Peki geldin şuranın cevabını buluyorsun bana. Hocam üç kök üç burası, üç kök üç burası. Kök üç katını aldım. dokuz yaptı. E dokuzun bak birini buraya gönderirsem geriye şuraya ne kalır? sekiz kalır. sekiz kimdir? Y'nin ta kendisidir. Bizim elimizde artık ne var? sekiz var hocam. Başka ne var? Şöyle bir baktım. X dediğim değer iki var. sekiz iki daha cevap nedir? on. Normalde biz ilk üç soruda hocam bu kadar soru sormuyorduk. Ne yaptık ya? Burada biraz zorlamışız diyorsun. Evet öyle olmuş ama güzel soruydu. Vallahi güzel. Ana çıktı yanlışlıkla. Abi nasıl geldim ben oraya? Ha dur. Şimdi A B C düzgün altıgen otuz derecem şekil üstünde zaten verilmiş. dört de santimim şekil üstünde verilmiş. K D uzunluğum verilmemiş. K D uzunluğunu ben şekil üstünde kendim gösteriyorum. Bak şuradaki uzunluk neymiş abi? iki kök on üç santimmiş. O bilgi de var. Altıgenin çevresini istiyorsun. Çevresine gidebilmen için bir tane kenara x desem o x'i bulurum. Soru biter. Nasıl yapılabilir? Ek çizimsiz yapılmaz. Bu otuzun bir kere baktığında verilme sebebi var değil mi? Ya bir yerde bir dik üçgen oluşturacağım, bir şey oluşturacağım ama hiç oralara gitme. A ile C, D nedir? Karşılıklı köşegenleri birleştiren noktalardır. Bunu birleştirdiğinde şuradaki açının kaç derece olduğunu biliyorsun değil mi? altmış derece. Peki orası altmış derece olursa otuzda yanına boşa verilmemiş derken işte sana onu söylüyorum. Hepsinin bir sebebi oluyor. Sınav anında da verilme sebebi oluyor. Buradaki dik üçgeni görmeni istiyorum senden. Sarı sarı yeşil üçgeni göreceksin. Ne var elimizde? Bir dik üçgen bak. Özel bir dik üçgen değil. Sadece bir dik üçgen. Şurası dört. Şurası iki kök on üç. Tabii ki sonuna kadar gidiyor. Biz ne istiyoruz? Burası x ise hatırla yukarıda bilgiyi vermiştim sana. Biz buraya ne demiştik? üç x adını vermiştik. Neden öyle? Pardon iki x adını vermiştik. Neden öyle demiştik? Bak şurası x ise şurası otuzdu. İspatını bir daha yapayım. Sercan Hoca yapmıştı ama şuradan da dikme attığında burası x ise otuzun karşısıdır burası. X bölüdür ikidir burası x'tir. Bunların hepsini topladığında burası ne gelir? iki x gelir. Ben şimdilik o iki x dediğim yere şöyle bir şey yazacağım. iki x yazdık ya, y yazacağım. Yani y'nin karesi artı dördün karesi eşittir iki kök on üçün karesine eşit çıksın. Buradan işlem yapması daha kolay olsun. dört çarpı on üç eksi on altı yazdım ben buraya. Şurası elli iki eksi on altıdan ne geldi? otuz altı y kareye eşit. Y'nin cevabı neye eşit? altıya. Yalnız benim y dediğim şey iki tane x altıdır. X'in cevabı nedir? üçtür. Biz ne arıyoruz? Çevre arıyoruz hocam. Kaç tane kenarı var? altı tane. üç kere altıdan doğru cevap on sekiz B seçeneğidir. Vurdum cevabı B seçeneğine. Gönder gelsin hocam dedim, gaza geldim. Çok güzel bir soru. Vallahi çok güzel bir soru. Birer kenarları ortak düzgün altıgenlerin oluş, e, oluşan şekilde A B üç santimdir. Tamam, A B üç santimdir diyor hocam, çizmemiş. A B üçü çizerken bu doğru gerçekten tesadüfen mi bu doğru üzerinden geliyor yoksa gerçekten mi oradan geliyor? Bak dikkat et. Bu doğru böyle geliyor ya. Bu köşeden buraya gelen doğru bunun devamıdır aslında. O zaman doğrusal geliyorlar. O yüzden hiç kafana takmıyorsun. Şuranın doğrusal olduğunu direkt gösteriyorsun. Tamam mı?
Bu arada bu düzgün altıgenlerin hepsinin kenar uzunlukları birbirine eşit midir? Eşittir. Yani sen şuna A uzunluğunda dersen karşılıklı köşegenleri, köşeleri birleştirdiğimizde oluşan köşegenin iki A olduğunun ispatını az önce de yapmıştım. Buraya da iki A yazar mısın? Yazarsın. Tamamına kaç A yazdın aslında? üç A yazdın. Ve üç A'ya üç santim diyor. Ya daha soruyu okuyamadan aslında cevaba yönelmeye başladık. A'nın bir olduğunu bulduk. Bütün altıgenlerin burada bir kenarı kaça eşit? bir santime eşit. Ama soru bana B ile C köşelerini birleştir, onun uzunluğunu bul diyor. B ile C köşelerini birleştirdim. Bu uzun... Aa, niye çizildi bu kendi kendine bunu? Bir dakika, bir daha çizelim. B ile C köşelerini birleştirdim. Bu uzunluğu bulacağım. Yalnız bu uzunluğa giden yol bir dik üçgenden geçmek zorunda. Yoksa kafana göre gidip böyle bir uzunluk bulamazsın. Ne yapacağız hocam? Bunu bir dik üçgene tamamlamak için elinden geleni yapacaksın. Misal hocam ben buradan bunu tamamlayayım. Çünkü karşıya attığım doğru her zaman neydi? Dikti. E madem buralar paralel, yani doğrusal, bunu da tamamlarsam bu işi bulurum. Şimdi şurası A, kabul mü? Ya da bir alalım artık. Niye A alıyorsak? Bak burası bir hocam. Burası bir, doğru mu? Şurası iki tane bire eşit. Yani iki A'ya eşit ya, haliyle iki. Şurası, burası bir ise burası bir ise kök üç katıydı hatırla, burası da kök üçtür. Artık benim yeşil üçgenimde hipotenüs yapmam beni nereye götürecektir? Cevaba götürecektir. Hatta hatta şurayı bak düzenleyelim. Burası kaç santim? dört santim. dördün karesi artı kök üçün karesi neye eşit? B C'nin karesine eşit. dördün karesi on altı. Kök üçün karesi üç eşittir B C'nin karesi. B C'nin karesi eşitse eğer on dokuza, B C uzunluğu neye eşit olacaktır? Kök on dokuza eşit olacaktır. Seçeneklere baktığımda var mı? Var tabii ki. Doğru cevap D seçeneğidir. Vurdum cevabı D seçeneğine. Güzel soru, ne dersin? Yani oradaki dik üçgeni görmen lazım. Yani şurada doğruyu çizip abi ben burayı nasıl çözeceğim? İşte bu uzunluğa şuradan dikmeler mi atayım değil. Genelde verilen uzunluğu bir dik üçgenin içerisine sokman gerek. Anlaştık mı? Biz de soktuk. Şimdi şekilde O noktası düzgün altıgenin merkezi. Düzgün altıgenin merkezi verildiğinde genelde yapman gereken de şudur. Diğer köşegenleri tamamla abi. Bak tam böyle ortadan geçmemiş ama şöyle yapalım, biz onu daha şık dursun. Şöyle çizdim şunu da. Oha, ben bayağı bozuk çizdim ama o arkadaş sağ olsun düzeltti. Hatta hatta şunu da tamamladım. Bak bunları tamamlayınca şekil kalıp gibi ortaya çıkıyor. D E'ye dört verdi. Belki sen tamamlamadığın için çözemedin. Çözemediysen eğer. Boyalı bölgenin alanını istiyorsun. Ya boyalı bölgenin alanı belli. Bak bir tane üçgen var burada. Bir tane daha üçgen. Bir, bir yazınca sanki şey olacak. Hocam buranın alanı var. Buranın alanı var. Dikkat et. Burası eşkenar üçgen oluyordu. Eşkenar üçgende burası bunun yarısı kadar. Yani birbirine eşit iki alan var. O düzgün eşkenar üçgenlerden birinin alanını bulalım.
Eşkenar üçgenin alan formülü A kare kök üç bölü dörttü. Bunu asla unutmuyorsun. Tabi burada A'dan kastım eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu. dördün karesinden on altı kök üç bölü dördü yazdın. Sadeleştirdin, ne geldi? Bendesin dört kök üç. Bak dört kök üç dediğim alan bu. dört kök üç dediğim alan bu. dört kök üç tamamıysa iki kök üçü burada hocam. iki kök üçü burada. Ya adam gibi işlem yapamadık ya. dört kök üç artı dört kök üç artı iki kök üç. sekiz, iki daha ne yaptı? on kök üç yaptı. Doğru cevap Edirne seçeneğinde. Vurdum cevabı E seçeneğine. beşinci sorum biter. Altıncı soru özel bir soru. Çünkü soruda çevresi verilen otuz iki santim olan düzgün sekizgenden bahsediyorum. Burada düzgün sekizgen, düzgün altıgenin ikisinin de ortak özelliğini söyleyeyim. Karşıya atılan, yani şuradaki köşegenlere atılan doğru ne olacaktır? Bunların tabanları, şu tabanlar, şu kenarlar birbirine, taban demeyelim yanlış olur. Şu kenarlar birbirine paralel olduğu için karşılıklı şu köşegenleri birleştirdiğinde her daim doksan derece olacaktır. Bu doksanı gördüğün an bu sorular çözülebiliyor. Şimdi geldim. Şuradaki diklik verilmiş. Bak burası da diktir diyor. Yukarıda verilenlere göre L H şuradaki x santimi arıyorsun. Düzgün altıgende hani Sercan Hoca sana dedi ki düzgün altıgenin ispatlarını yapıyoruz dedi. Oradaki doğruyu çekti. Orta tabanı çekti diyelim ya da. Orta taban da mı denmiyor? Ne deniyor ona ya? Karşılıklı köşegenleri birleştirdi. A'ya iki A dedi. İspatını yaptı. İşte o ispat bu yüzden önemli. O ispatı bilmezsen burada zorlanırsın. Şimdi otuz iki sekiz tane kenara eşit. dört kere sekiz otuz iki. Hocam bir kenar dört. Tamam da ne işimize yarayacak diye düşünebilirsin. Bak bu dörtleri yazdım. Ardından hani dedik ya şuradaki doğruyla birleştirilirse burada doksan derece oluşur. Peki bu düzgün sekizgen, düzgün sekizgenin bir dış açısı neye eşittir? üç yüz altmışı sekize böldüğünde kırk beş. yüz seksenden kırk beşi çıkarırsan bir iç açısını bulursun yüz otuz beş. Niye buraya gitmeye çalışıyorum? doksanı burada, doksanı düştüm, geriye kaldı kırk beş. Ha, düzgün sekizgende hocam. Şunların her biri kaçar derece? kırk beşer derece. Burayı da anladık mı? Peki. Şimdi sıra geldi şuna. Hocam bak burada ikizkenar bir dik üçgen var. Hipotenüsü dört. O dördü kök ikiye bölersem bir kenarını bulurum. dört kök iki bölü iki sadeleştirdim. iki. Cevap ne geldi? iki kök iki. iki kök iki dediğim yer neresi burası? iki kök iki dediğim yer neresi burası? iki kök ikileri de buldum. Süpersin. Hocam iyi güzel de aynı dikmeyi ben burada indirsem o zaman aynı ikizkenar üçgene burada da ulaşmaz mıyız mantıken? E burada da ulaşırız. Bak ispatın aynısını yapıyorum özünde. Hocam bak burası da iki kök ikidir. Güzel. Peki bu dört aslında buradan dikdörtgenden faydalanarak buraya aşağı mı indi? Soru benden ne istiyor? Şuradaki x uzunluğunu istiyor. E o x uzunluğu artık dört ile iki kök ikinin nesine eşittir? Toplamına. Baktım seçeneklere. dört ile iki kök ikinin toplamı olan seçenek B seçeneğidir. altı B seçeneğini vurdum.
yirmi yedinci gün mü hocam? Bingo. Bu da bitti dedim. Hadi geçmiş olsun dedim. Bir gün daha bitirdik güzel arkadaşım. Öncelikle tekrar özür diliyorum. Bu video sana geç geldi yirmi yedinci gün. Ama malumunuz hastalık, sağlık durumları. Sağlık her şeyin önündedir. Senin için de öyle. Ya hocam ben bugün hastaydım, yetiştiremedim. Dert tasa yapmıyorsunuz. İnşallah iyileşince kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Hastayken çok fazla zorladığınızda yıl içerisinde de şimdi kış ayı gelecek. Kışın illaki bir soğuk algınlığı inşallah olmaz ama olabilir. Böyle bir durumda kaçırmayayım diye hani zorlarsan kendini hastalığın ilerliyor. Ekstradan fazladan üç gün kaçırma, kaçırıyorsun. Halbuki dinlensen iki günde bir günde kendine gelecekken ne yapıyorsun? Zorluyorsun vücudu. Sağlık her şeyden önemli. Kendini zorlama. İyileşince fazlasıyla tamamlarsın. Hiç merak etme. Haydi bakalım. Sizin verdiğiniz enerjiyle yola devam ediyoruz. yirmi sekizinci gün videosunda tekrar görüşeceğiz. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.